Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sevgili arkadaşlarımız, bu videomuzda sizlere maket cami yapımındaki kubbelerin ne şekilde yapıldığını size elimden geldiği kadar aktarmaya çalışacağım. Bunun için malzemelerimiz mukavva karton, gördüğünüz gibi pergel, cetvel, makas, kurşun kalem ve yapıştırıcılarımız. Şimdi arkadaşlar, kubbenin büyüklüğünü küçüklüğünü siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Ben yarı çapı dört santimetre olan kubbemizi daha önce de çizdim ama yine de üzerinden gideyim size göstermek amaçlı. Ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Mukavva kartonumuzu elimizden geldiği kadar israf etmeden güzel şekilde kullanmaya çalışıyoruz. üç adet dairemizi çiziyoruz. Yarı, sant, yarı çapı dört santimetre olan. Daha sonra bu dairelerimizi kesiyoruz. Örneğin ben hemen hızlıca size anlatayım. Kestim. Diyelim ki bunu kestim. Bunu şöyle koyalım. Dairemizi, dairemizin bir tanesini kestim. Bu taban oluyor arkadaşlarımız. Daha sonra dairemizi, diğer dairemizi örneğin alıyoruz. Dörde bölüyoruz. Dörde böldükten sonra bu bölünmüş hali. Bunları da kesiyoruz. Ve bunları kestikten sonra bunlardan, bu çeyrek dairelerden elimizde sekiz adet olması lazım. Şu an size bunu dairemize nasıl yapıştıracağımızı aktaracağım. İlk önce hemen şu tam orta merkez kısmından yanlara doğru baktığımızda yanların, yani arkadaşlar şu kısımların taşmaması lazım. Eğer ölçtüğünüzde taşıyorsa şu orta kısmından birazcık kesebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, makasla şurası fazla ise şöyle hafif bir milim falan kesebilirsiniz. Şimdi bunların yapışma, yapıştırma işlemini size göstereceğim. Hemen iki adetini yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, kubbemizin iki tanesini bu şekilde yapıştırdıktan sonra hemen diğer çeyrek dairelerin çeyrek daire parçalarını alıyorum. Ve onları da aynı şekilde ilk önce ölçüyorum. Evet, bakın burada Şurada arkadaşlar dışa sapma var. Hemen ne yapıyorum? Biraz önceki dediğim gibi şu kısımdan bir milim, diğerinden de aynı şekilde bu kısımdan da şöyle yaklaşık bir milim kestikten sonra tekrar ölçüyorum. Evet, şuradan biraz daha almam icap edecek. Sonra tekrardan yapıştırma işlemini gördüğünüz gibi yapıştırma işlemini yapıyorum. Kabaca böyle tutturduktan sonra diğerini alıyoruz. Tabi zaten yapıştırma işlemi kolay, basit. Hangi neresine yapıştıracağınızı siz muhakkak bilirsiniz. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar, evet, görüldüğü gibi bakın kubbemizin iç temel kısımları meydana gelmiş oldu. Tabii ki bu aralara da aynı şekilde bunlardan bu yarım çeyrek dairelerden atacağız. Evet, burada da birazcık ee, ne var? Taşma var. Yükseklik, boyut aynı. O yüzden bunu buradan değil arkadaşlar, buradan almamız icap edecek. Yani onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bunu da hemen yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu parçayı niçin bıraktım? Örneğin bu parçayı aldığınız zaman yani daire çizip dörde bölüp kesmenize gerek yok. Hemen ölçüyü düz bir kartonun üzerine de koyup örneğin kalemle bunun kalıbını alıp daha sonra gördüğünüz gibi bakın bu kalıbı kesebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Daha sonra diğer ölçmüş olduğunuz, pardon, e, yapmış olduğunuz kalıpla ölç, ölçüm yapıyorsunuz. Eşit olan herhangi bir yer fazlalık varsa, eşit olmayan yer varsa onu kesiyorsunuz. Şimdi bir tane daha bundan lazım olacak bize. Hemen diğer kağıtlarımızı israf etmemek adına tekrardan parça kağıttan kullanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben yedi adet çeyrek kubbe yarısını, yani çeyrek daireleri yapıştırdım kubbemizin üzerine. Şimdi şunu özellikle göstermek istiyorum. Örneğin bunu son çeyrek parçamızı koyduğumuzda bakın üstten ve yan taraftan çıkıntı var. Onu biz ne yapıyoruz? Göz kararıyla hemen kendimiz el becerimizle ayarlıyoruz. Hafif buradan, hafif de buradan kestiğimizde zaten tekrardan ölçüyoruz. Evet, şu an uyumlu. Ve uygun gördüğümüz zaman hemen bunu ne yapıyoruz? Tekrardan yapıştırıyoruz. Kubbemiz bu şekilde temel kısmı tamamlandıktan sonra asıl önemli olan kısma birazdan geçeceğiz. Evet. Şöyle kaldırıyorum. Bakın. Örneğin kubbemizin temeli bu şekilde atılmış oldu. Şu an yapacağımız işlem kubbemizin üzerini kaplamak olacak. Evet, biraz donmasını bekledikten sonra bunun için arkadaşlar A dört kağıdını alıyoruz. A dört kağıdını alıyoruz. Normal bir A dört kağıdımızı aldık. Tabi bunların yaklaşık arasındaki mesafe tahmini iki santim, iki buçuk santim olabilir. Çünkü evet, iki buçuk ile üç santim. Yani kabaca yerleştirdiğimiz için yani bunu düzeltebiliriz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Hemen dosya kağıdımızın köşesinden bunu hemen size aktarayım. Dosya kağıdımızın hemen köşesinden üç buçuk santim bir ölçü alıyoruz ve almış olduğumuz ölçüyü şöyle yaklaşık üç buçuk santim kıvrım olacağı için yedi santimde yukarıdan bir ölçü aldığımızda bunu böyle oval şekilde birleştiriyoruz. Şimdi bunu niçin yaptığımı size tekrar anlatacağım. Bakın bu ölçümüzü kestiğimizde Şurayı yani şu şekilde kubbemizi üstten başlayarak alta doğru kapatacağız. Tamam mı arkadaşlar? Örneğin bunu ölçü alıyoruz. Kağıdımızı dörde katlıyoruz. Veyahut da siz bloknot kağıtlarıyla da yapabilirsiniz. Tekrar katlıyoruz. Bu kalıbımızı alıyoruz. Yani tekrardan ölçsek de olur. Böyle kalıpla yapsak da olur. Ve daha sonra bunu ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu parçalarımızı kestik. Kestikten sonra bakın hemen şu şekilde yapıştırmaya çalışacağız. Diyelim ki sağdan soldan fazlalık varsa yine onu siz göz kararıyla kesebilirsiniz. Örneğin burada hafiften fazlalık var. Ben ne yapıyorum? Hafiften şöyle bir milim kadarıyla kesiyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Yani tekrardan düzeltmek olabilir. Evet, şu an ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kaplamamızı yapıştıracağız. Onun için yapışkanımızı alıp sürüyoruz. Evet arkadaşlar, hemen kaplamamızı alıyoruz. Uç kısımdan aşağı doğru ne yaptık? Yapıştırdık. Değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi bu kısım kaplanmış oldu. Fazla olan yeri ne yapacağız? Makasımızla keseceğiz. Kestikten sonra evet arkadaşlar, ikinci kaplamamızı ne yaptık? Yapıştırdık. Bakın gördüğünüz gibi yine fazlalığı ne yapıyoruz? Hemen fazlalığımızı Alt kısımdan düz bir şekilde kesiyoruz. Örneğin gördüğünüz gibi şu yan kısımda yine bir fazlalık var. Onu ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde makasımızla düzeltiyoruz. Yani makasımızla o fazlalığı alıyoruz. Gördüğünüz gibi aldıktan sonra tekrardan yapışma işlemini birazdan diğer kaplamamızı üzerine kubbemizin ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kubbemizin son parçasını da ayarladıktan sonra kaplamamızı yapıştırıyoruz. Parçayı da yapıştırdıktan sonra fazlalığı tekrardan kesiyoruz. Tabii ben biraz hızlı yaptım. Yani e, siz daha itinalı, daha güzel yapacağınızdan eminim. Bu şekilde arkadaşlar bakın kubbemiz tamamlanmış oluyor. Sizlere şimdiden kolay gelsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.